Motor çok tatlı oldu ya. Çok güzel bir motor oldu. Bak bak bak, egzoz nasıl patlıyor bak. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün motor inceleyeceğiz. S1000RR, BMW S1000RR'ın bir motoru, çok tatlı bir motor. Daha demin de şu arkamda gördüğünüz bebeği çektim. Onun modunu oynadım biraz, onu çektim. Onu da izlemek için sağ üstte bulunan butondan hemen gidebilirsiniz. O videoyu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Şimdi hemen S1000RR'ı buraya alalım. Bakın arkadaşlar, motorumuz da bu. Şu dur, şimdi burada silah çeksem şunlar hep bağırır. Bakın bir farı küçük, bir farı büyük. İşine bak, sikerim ağzını. Çarpma. Çarparsan ananı siktim. Bekle geliyorum orospu çocuğu. Gideyim şuna yetişeyim de ağzını yüzünü sikeyim. Amına kodumun oğlu durduk yere çarptı ya. Bu video normal... Ne diyorum lan ben? Bu video büyük ihtimal diğerlerinden biraz daha kısa olacak. Çünkü hız denemesi yapacağız sadece. Aha buldum o şeyi. Sticky bomb var. Amına kodumun oğlu, sen kime çarptın? Bak kanım da hala önünde. Orospu çocuğu. Ne diyordum? Bu video normalde normal videolara göre diğerlerinden büyük ihtimal biraz daha kısa olacak. Çünkü hız denemesi yapacağız. Motoru modifiye edeceğiz, inceleyeceğiz. Kızartma olmayacak yani, çünkü motora kızatılmıyor amına koyayım. Kendinize gelin. Ne yapsın adam? Torpidoyu koyup mu şey yapsın? Dediğim gibi sadece modifiye edeceğiz. Hız denemesi yapacağız. Bir de motoru inceleyeceğiz. Bu kadar. Ben bir custom'a gideyim, hemen modifiye edelim motoru. Custom'a geldim sonunda. Gelirken motor değiştirdim, belki fark etmişsinizdir.
What brings you in today?
Yaklaşık 7-8 kere düştüm var ya, hep önüme kırıyorlar ama benim bir suçum yok genelde. Hep onlar önüme kırıyor amına koyayım. Motoru yaptırayım bir.
Should be running better than ever.
Armor gerek yok ama yaptır. Kasa. Aa, ne oldu buna? Bir şeyler oluyor. Bak bak bak. Yarış tipine dönüyor galiba. Aynen. Aynen bundan yaptır. Güzel.
Is that street legal?
Engineer fulle.
Ah, who cares?
Egzoz. Oha amına koyayım.
Ya bu çok küçük duruyor ya. Bu da güzel, şu da güzel. Bence bu. Kornayı boş ver. Işıkları xenon yap. Plaka siyah plaka. Şimdi 4 tane şey varmış. Bu nerenin rengi değişiyor lan? Ben niye göremiyorum? Sadece şu önü fark ettim bak. Tamam bu değiş bari, ne yapayım amına koyayım. Üst tarafta gene bir şeyler değişiyor. Ben gene fark edemiyorum. Ha, aynalar. Ayna koyma ya. Bunda aynası daha tatlı bu motor. Zinciri sarı yapıyor. Sarıya gerek yok. Çirkin duruyor bence. Ya da yaptır. Şu ön taraflarıyla amasörlerle falan uyumlu oldu biraz. Spoiler ne amına koyayım. Plakalığı boş ver.
Beauty right there.
Bir şey diyeyim, çok efsane bir şey oluyor bu. Transmission koy. Turbo koy.
Oh, she'll hit warp speed now.
Patlamayan teker galiba bu, koy bunda. Tamam, bu kadar. Motor çok tatlı oldu ya. Çok güzel bir motor oldu. Kaskı da taktım mı mis. Bak bak bak, egzoz nasıl patlıyor bak. <laughs> Ya bunun zaten en güzel şeyi, tipi şu, bir farı büyük bir farı küçük, zaten fark etmişsinizdir. Böyle göz kırpıyor gibi duruyor motor. O yüzden çok tatlı duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor yani motor. Şimdi bir motoru inceleyelim hemen. Elimize tabanca, tamam. Kaskı bir çıkar ya. Çıkart kaskı. Hadi oğlum. Aferin. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Şurada BMW logosu var. Çok da güzel yapmışlar var ya modu. Modu indirmek için aşağıya link bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz. Siz de kurabilirsiniz. Çok basit cidden kurulması falan. Ya ben bile yaptıysam siz hayli hayli yaparsınız. <laughs> Motor çok güzel ya. Çok güzel duruyor. Ya bu kadar fazla gösterecek bir şey yok hani sonuçta motor. Belki şurayı gösterebilirim, o da gösterebilirsem. Ha, bakın böyle de bir kadranı var. Normal sıradan bir kadran. Yeter bu kadar. Hadi gidelim.
Bir ön kaldırmamız yok mu be? Dur, düşüyordum az kalsın. Tabii ön kaldırayım. Böyle kaldırsam direkt dikilirim. Ananı sikeyim. Ama ben dedim bak. <laughs> Dikilirim dedim. Of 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 of. Zıplatırım ha seni. Bak. Ben kime el hareket çekiyorsun? Orospu çocuğu. Götüne girsin. Şurada biri bana sinirlenmiş sanki. Kim o? O ne? Ben de adam sandım. Bir daha ön kaldırayım. Adaleti sağlayayım. Tam kalkıyor ya, çok güzel. Götüme sokacağım şimdi motoru. O kadar güzel ki. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi bir yola gideceğiz. Nereye gitsek hız yapmak için. Direkt bence şuradan çevre yoluna bağlanalım ya. Aynen. Çevre yoluna çıkalım, biraz hız yapalım. Ananı sikeyim, teslim oldu. <laughs> Öleceğim şimdi ya. Tam hile yazıyordum gitsin diye. Öldüm amına koyayım. Yakaladılar. Biz kayıtta mıyız ya? Hiç bakmadım. Kayıttaymışız. Aa, benim iki arabam da burada. S1000RR'la McLaren. Aç S1000RR'ı. Onundayız şu an. Uf, şunun güzelliğine bak ya, çok tatlı. Evet, en son hız yapmaya gidiyorduk. Yakalandık. Şuradan hemen hız yapmaya. Kapat şu siktim müziğini. Sonunda geldik amına koyayım. Gelirken var ya 3-4 kere ölümü atlattım. Kaskını tak, hadi başlayalım. Kaskı da güzelmiş ha. Şuradan takip edebilir miyiz? Ederiz galiba. Biraz dışarıda gidelim. Yani dışarıdaki kamerayla çekelim. Sonra kafadan şey yapmaya başlarız, çekmeye.
Şuradan tamam, yeter bu kadar. Ananı sikeyim. Ya bak şu an normal gidiyor, tamam mı? Bir de şöyle rüzgar kesme şeyi var. Rüzgar kesince ananı sikeyim. Ya bak bir şey anlatırken motor süremiyorum. Ya gel bunun anasını bacısını orospu çocuğu. Sınıyorlar beni, yemin ederim bak şu an. Senin frenin yok mu amına kodumun oğlu? Sen bak. Adamın ölüsü bile bana zarar ya. Şuradaki orospu çocuğu nerede o? İlk başta o başlattı. Bak dolaşıyor hala bak. Gel buraya, bacını siktim seni. Ananı. Kriz geçireceğim. Gel buraya, gel gel. Anasını siktimin evladı. Tamam, testimize devam edelim şimdi. Şu polisleri de bir göndereyim. Motoru da bir yapayım. <laughs> Tamamdır. Devam ediyorum. Şimdi rüzgar keserek maksimum hıza çıkacağız. Bu orta şeritte kimse olmadığı için oradan gidiyorum. Yoksa cinayet çıkıyor. Sebebim oluyorlar. Bence rahat bir 130 falan var bunun ya. 130'a çıkar. Hadi 130 ne olur? Şu düz yola gelsek, düz yolda biraz daha şey yapacağız. Hızlı. Tamam, burada 130 görür. Hadi oğlum. 129 oldu en son. Yok. Çıkmıyor. Ya biraz daha düz yol olsa çıkar belki ama 129 en son. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.